Merhaba arkadaşlar, Adana Teknofest vloguma hoş geldiniz. Şu an uçaktayım. Uçaklar çok güzel. Manzarayı size çektim. Adana'ya geldik. Uçaktan iniyoruz. Evet arkadaşlar, Teknofest alanına geldim. Şimdi size helikopter göstereceğim. Anne. Kardeşim helikopter. Şimdi kendi alanımıza gidiyoruz. 42'nin alanına. Orada 42 Türkiye'yi tanıtacağız. Bilişim Vadisi'ni tanıtacağız. Arkadaşlar, Teknofest'in gerçek yüzü. Dinlenme alanı bu kadar kalabalık. Şöyle masamı gösteriyorum. Çöp. Çöplerin içinde kendimize küçük bir alan yaratıp Adana'mı yiyorum. Evet arkadaşlar, daha önce yediğim dürümle bunu karşılaştırıyorum. Tabii ki de bu daha güzel. Bir arkadaşımız daha yedi buradan. Ama lavaşını beğenmemiş. Kesin kıytırık bir yerden yemiştir. Biz kalitelisini aldık. Bır biçerden aldık. Tadı güzel. Beğendim. Herkese tavsiye ediyorum. Adana'dan beni izleyen varsa, yoksa da şansına küssün. Ben yiyorum vallahi, tadı çok güzel. Mustafa'yla dijital bilişim şeyinden balon aldık.
Evet,
Çanta aldık. Çantamız çok güzel. Yaşasın. Bize çanta verdiler. Biz de onlara şey verdik. Anahtarlığımızdan verdik. Güzel bir anlaşma yaptık. Mutlu bir şekilde kendi standımıza gidiyoruz.
Değişiklik oldu, iyi oldu.
Aynen, iyi oldu. Bir turladık.
Ben sizler için söyleyeyim şu an Türk Yıldızları pilotlarımız
Teknofest'imizin ilk günü bu şekilde geçti. Bir şekilde geçti. Güneş batımı bu şekilde.
röportaj veriyorlar ama o röportaj sonrasında da sanıyorum fotoğraf çektirebilirler, öyle değil mi?
Bizim standımız şurada. Şurası bizim. Herkesi 42'ye bekliyorum. Çöplerden göklere.
Uhu, bu nasıl bir şarkı? Şu an Bilişim Vadisi standındayım. Mikrofonum çok egzantrik görüyorsunuz. Burası 42 standımız. Buraya gelip 42 hakkında her şeyi öğrenebilirdiniz. Ama şu an bu videoyu izliyorsanız Teknofest bitmiştir. Yapacak bir şey yok.
Nasıl yani?
Çünkü bu videoyu Teknofest'ten sonra yayınlayacağım. Şu ekranda da yarışma yapıyoruz arada. Burada Aircar var. Yarışmanın kazananları Aircar'a biniyor. Çarkıfelek başlıyor. Parmaktan sonra. Çarkıfeleği çeviriyoruz. Çeviriyoruz.
Mikrofon verseydin, içeride vardı.
Evet arkadaşlar, mikrofonumu yenileyip geldim. Şimdi 42'den bir arkadaşımızla bir röportaj yapacağız. Evet, merhaba Zümrüt, nasılsın? Ben de iyiyim. 42 nasıl geçiyor? Burada Teknofest nasıl geçiyor? Neler hissediyorsun?
Güzel, Erdoğan'ı bekliyorum.
Yarın Recep Tayyip Erdoğan gelecek. Teknofest nasıl geçiyor?
Standımızı bekliyoruz herkese.
Mutlu musun? Teknofest'te mutlu musun? Gelenler 42 ile ilgileniyor mu?
Evet, balon şişirdim.
Bu kız sorularıma hiç doğru düzgün cevap vermiyor. Evet, şimdi başka diğer arkadaşımıza Batuhan'ın yanına gidiyoruz. Evet, 42 tanıtımını güzel yaptın mı?
42 tanıtımını gelenlere düzgünce anlatabildiğimi düşünüyorum. Gelenlere detaylı bilgi verebildiğimi düşünüyorum. Ve gelenlere de rozet hediye ediyoruz. Broşürümüzde onu iliştiriyoruz. Bu şekilde tanıtıyoruz gelenlere. Ekstradan burada hediyelerimiz var. Çarkı çevirerek çarkta çıkan hediyeleri veriyoruz. Şu anlık bu kadar.
Hop, el değiştiriyor.
Hop, geçiş yaptık.
Geçiş.
Mustafa, kanalıma hoş geldin.
Hoş bulduk.
42'yi güzel tanıttın mı?
Çok güzel tanıttın. Çok iyi tanıttın. Mükemmel tanıttın.
Peki Teknofest'in nasıl geçiyor? Adana'yı beğendin mi?
Helal olsun.
Sen zaten Adana'da yaşıyordun galiba.
Yani Adana'ya yakınım diyebilirim.
Evet.
Adana'mız güzeldir. Yemekleri özellikle. Gelmek isteyen olursa bekleriz. Böyle.
Öğle yemeğinde ne yememizi tavsiye ediyorsun?
Öğle yemeğinde arkadaşlarımıza full acılı Adana öneriyorum.
Evet, şimdi 42'nin iletişimden sorumlu hanımından, Gizem Hanım'dan.
<laughs> Süper, süper.
Gizem Hanım'layız. Evet, 42'nin iletişiminden sorumlu Gizem Hanım'la beraberiz. Evet Gizem Hanım.
İletişiminden sorumlu hanımı olarak.
<laughs> Süper.
Ya mikrofonu ben tutacağım.
Süper.
42 Türkiye olarak biz de Teknofest'teyiz. Milli Teknoloji Hamlesi kapsamında nitelikli yazılımcılar yetiştirme vizyonuyla kurulan okulumuzda tüm teknoloji severleri, tüm yazılım severleri 42 ile 42 Türkiye ile tanışmak üzere standımıza bekliyoruz.
Dans edebilirim.
Şimdi Türk Havacılık Uzay Sanayi'ne geldik. Şurada uçakların prototiplerini görebilirsiniz. Olabildiğince size standların içini gezdirmeye çalıştım. Batuhan yanımda, Zümrüt yanımda. <laughs> Olabildiğince standları gezmeye çalışıyorum. Size videoda her şeyi izletmeye çalışacağım. Teknofest'in ikinci gününü de bitirmiş bulunuyoruz. Kızlar çok güzel hediye almış, bakayım. Çok güzel, ben de istiyorum. Biz standımızı kapattık. Şimdi servisimize gidiyoruz. Oradan otele uğrayacağız. Oradan da yemek yemeye gideceğiz. Çok yoruldum bugün. Bu kadar. Adana kebap yemesi sevap. Salata bile satırla yapılıyor. Arkadaşlar yemek yemeye Dede kebaba geldik. Bize bir şalgam verdiler. Nam nam nam, markası şu. Bunu bulun. Tadı aşırı güzel. Yani Doğanay şalgammış, oymuş, buymuş. Yanında pasa, piso. Bunu alıyorsunuz. Gerçek şalgam tadı sizinle oluyor. Reklam yaptım. Bu firma beni bulabilir mi?
Ben almadığıma pişman oldum şu an ya.
Lütfen.
<laughs> Allah Allah. Hocam benim kim şalgam
Adana'daysanız bu şalgamı için, Adana'da değilseniz çok şey kaybettiniz. Bu kadar. Adana kebap yiyeceğim bu arada. İnşallah midem kötü olmaz. Bu kadar. Yerken göstermeyeceğim. Yeter. VIP aracımızla alana gidiyoruz. <laughs> Şu arka tarafı göstereyim, ışıklı ışıklı. Çok güzel bir araçla Teknofest alanına gidiyoruz. Bugün Cumhurbaşkanımız alana teşrif edecek. Onu izleyeceğiz. Neler söyleyecek merak ediyorum. <laughs> Bizim standa da inşallah uğrar. Uğramazsa <gasps> ben de istiyorum.
Oha. O keşif oyununda
Bir şey keşfettim Maruf. Ne keşfettin Maruf?
şey veriyor, uçuş hakkı veriyor. Uçakla uçuruyorlar seni. Uçakla uçuruyorlar.
Bak işte Allah, bu bir işaret.
Şey, o keşif oyununu yaptığımız zaman. Zaman biz arada kaybolabilir.
Bu bir işaret arkadaşlar. Ben uçmak istiyorum dedim. Maruf hemen uçma şeysini buldu bana.
Elektrikli bisiklet ya da Teknofest montu ya
Ben elektrikli bisiklet istiyorum. Ama
Aha, set veriyor.
Gizem Hanım, elektrikli bisikleti kazanırsam eve nasıl götüreceğim?
Kargolarlar herhalde yani koskocaman Teknofest.
Kargo denen bir şey vardır yani.
Kargo ile gelebiliyormuş, tamam o zaman.
Orada büyüteç var.
Evet arkadaşlar, size biraz daha Adana'nın yollarını göstereyim.
Evet, kayıt olman lazım.
Bizim bulunduğumuz konum çok güzel. Böyle ağaçlı bir yol. Böyle 2-3 sokak böyle devam ediyor. Ağaçlı bir şekilde. Çok beğendim. Senden daha güzel. Şimdi Solo Türk geliyor.
Gelmeyin, gelmeyin.
Adana sıcaktı. Geliyor. Bakalım kimler bilecek. 54 olacaktı. 10 bin. Evet arkadaşlar, Teknofest'in 3. gününü de kapattık. Bugün standları çok gezemedim. Bugün 2 tane yarışma sundum. Güzel miydi kızlar? Çok iyiydi. Teşekkür ederim. Bugün 2 tane yarışma sundum. İnşallah güzel sunmuşumdur. Arada yanlışlıkla cevapları söyledim. Ondan sonra mesela sorunun cevabını ben de yanlış biliyormuşum. Yanlış cevabı doğru diye söyledim falan. Biraz karışıklık olmuş olabilir. Yani sonuçta biz de deneyimli değiliz yani arkadaşlar. Soruları bilmiyordum. Ondan sonra işte bugün Cumhurbaşkanı geldi, konuşma yaptı. Onu çok çekemedim. İşim vardı o sıra. O yüzden. Ondan sonra bugün o şekilde geçti. Mikrofonu elime aldım ve herkesi Bilişim Vadisi standına davet ettim. Yine güzel bir gün batımı vardı Adana'da. Adana bugün çok sıcaktı. Düne kıyasla çok sıcaktı. Öyle işte. Üçüncü günde bitti. Maruf, sen de bittin mi? Maruf da bitmiş.
Bitti bugün de bitti bugün de. Öldük öldük, bacak kalmadı, bitti, koptuk ya. Laf anlatamıyoruz insanlara ya.
Batuhan çok isyankar. Aircar'ın şeyini kopardılar arkadaşlar. Pervanesini kopardılar. Ya çıkmış aslında, kopma değil de. Çıkartmışlar. En son dakika onunla şey olduk. Aa, benim Turkcell şapkam vardı. Onu almayı unutmuşum. Bugün bu kadardı arkadaşlar. Hepinizi çok seviyorum. Hoşçakalın.
Rica olunur.
Gittiğim yeri çekmeyi unuttum ama bende ne var? Kazım Büfe muzlu süt. Vallahi tadı övüldüğü kadar güzelmiş. Ben sevdim. Adana'ya gelirseniz Kazım Büfe'den muzlu sütünüzü içmeyi unutmayın. Şimdi araca bindik. Bizi çıkışa götürüyorlar. Batuhan hastaydı biraz. Rica ettik. Onu bindirsinler dedik ama bizi de aldılar. Gidiyoruz. Arkadaşlar Teknofest'te son yemeğimizi yiyoruz. Gariban halimize bakın. Şampiyonlar Ligi çadırı var. Orada burada şey var diye, klima var diye buraya yemek yemeye geldim. Adana'da son günümde tavuk pilav yiyorum. Adana çok yedim, yeterli. 2 kere yedim. Zümrüt dördüncüyü yiyor. Beşinci. Beşinci. Güzeldi. 5 günlük Teknofest maceramız bitmiş bulunmakta. Bir sırt çantasıyla ve bir kol çantasıyla geldim. Artık nasıl çantalarım var? <laughs> İki tane sırt çantam var, bir ikisi de ağzına kadar dolu. <laughs> Biraz da Zümrüt'te. Şimdi şöyle çantalarımızı göstereyim. Maruf el salla, Batuhan el salla. Ve Kübra, sen de doldurdun mu çantanı?
Doldurdum.
Bir sürü şey aldık. Ne aldık? Eşantiyon. Öyle işte. Çok güzel geçti. Mutluydum. İnşallah seneye Kıbrıs'ta olacakmış. Kıbrıs'a da gideceğim. 42 beni Kıbrıs'a götürmezse neler olur bilemem. Gizem Hanım, beni Kıbrıs'a götürecek misiniz? İnşallah dedi. Söz aldım. Videoya çektim.
Tamam. Kanıt.
Bu bir kanıttır. Adana'nın yeni havalimanındayız. Havalimanı mıydı? Hava alanı mıydı?
Havalimanı. Bak uluslararası olursa yurt dışına gidebiliyorsan havalimanı. Eğer hava alanı mı? Ya of! Şöyle çok güzel bir alan aslında şöyle. Bayağı yeni yapılmış. Ne oluyor Maruf el sallıyor Batuhan. Şimdi size biraz dışarıyı göstereyim. Şöyle. Çok güzel. Arkadaşlar Teknofest bitmiştir. Ben de bittim. Bu video da burada bitmiştir. Bu videoyu izlediyseniz çok teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olmayı, videoyu beğenmeyi unutmayın. Hepinizi seviyorum. Hoşçakalın.